Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mercedes-Benz'in ticari araçlarından birisi olan e, Vito ile ilgili olacak. Vito W altı yüz otuz sekiz şase koduyla e, üretilmiş ve bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin üç yıllarına kadar üretimde kalmış bir model. Bu model benim için şöyle farklı bir şeyi de var bunun. Çünkü benim Mercedes'te ilk bayi olarak bayide ilk çalışmaya başladığım dönemlerde satılan bir araçtı. Ben de ilk başta e, şirkete girdiğimde kamyon satışı ve ticari araç satışıyla ilgileniyordum. O yüzden benim de e, yakından bildiğim, tanıdığım bir model. Sizlerden de uzun zamandan beri e, bu araçla ilgili e, neden video gelmiyor diye söylüyordunuz. O yüzden e, kısa bir video çekmek istedim bununla ilgili. W altı yüz otuz sekiz modeli Mercedes'in daha önceki M B yüz modelinden sonra çıkmış olan modelidir. E, M B yüz modelinde daha da öne doğru şey yapan dikey bir motor vardı, arkaya doğru normal otomobiller gibi. W altı yüz otuz sekizde ise Mercedes yeni bir uygulama olarak e, enine yerleştirilmiş bir motor şeyine tercih etti. Ve bu, bu şekilde aracın ön kısmında bayağı bir, daha doğrusu iç kısmında daha bayağı bir ferahlama oldu. Çünkü eski modellerde birçoğunuzun bildiği gibi ön kısmında böyle Magrus'lardaki gibi bir çıkıntı oluyordu genelde. Veya kabin çok yüksekte oluyordu o çıkıntının gizlenmesi için motor bölümünün. Vito bu yüzden e, bu şeyle e, enine motoruyla e, Mercedes-Benz'in önden çekişli olarak ürettiği ticari sınıfındaki ilk araçlarından biridir. E, önden çekişli olması e, bir şey olduğu gibi, avantaj olduğu gibi kaygan yollarda, aynı zamanda Mercedes'in biraz daha yeni olduğu bir alan olduğu için uzun süreçte işte ön takımla ilgili işte akslar vesaireler gibi artı sorunları da tabii beraberinde bence getirdi. Bunlara daha sonra değineceğiz. Şimdi Vito'nun bu modeli toplamda dünya çapında iki milyona yakın, yani bir nokta dokuz milyon adet üretildi ve ciddi anlamda bir başarı sağladı. Panel van olarak, camlı van ve minibüs olarak ayrı versiyonları vardı. Şimdi e, Vito ismini nereden aldığına gelince, bu aracın üretim yeri olan İspanya'daki Vitoria kasabasından alıyor.
E, bu Vitoria kasabasında üretildiği için e, Mercedes bu araca e, Vito ismini uygun buldu ve e, Vito ismiyle e, bu şekilde devam etti. E, şeyleri e, minibüs tipinde lüks versiyonlarını V-Class olarak adlandı, adlandırdı. Bu e, çok fazla video olmadığı için ben bu şu anda görmüş olduğunuz lacivert renkli Vito'yu V, V serisini koydum. V iki yüz otuz bu araç. E, ve Amerika'da olmasına rağmen neden sağdan direksiyonlu diye merak edenleriniz için de söyleyeyim. Bu araç Amerika'da e, kullanılan ama Japonya'dan ithal edilmiş bir araç. Biliyorsunuz Japonya ada ülkesi olduğu için sağdan direksiyonlu orada araçlar. E, o yüzden çok fazla hani uzun video yok diye ben e, altta e, bir video olması açısından bu videoyu tercih ettim arkadaşlar. Şimdi e, Vito'nun biraz ilk önce sizlere e, motorlarından bahsetmek istiyorum. E, kasa olarak baktığımızda pan, biraz evvel dediğim gibi panel van, camlı van ve e, komple koltuklu minibüsleri geldi. E, ve, ve şeylerinde benzinli modellerine baktığımızda e, yüz on üç diye görüyoruz biz Türkiye'de. yüz on üç diye gördüğümüz araçlar çok da fazla yok. E, Mercedes'in W yüz yirmi dört serisinden aşina olduğumuz ve daha sonrasında yine iki yüz on serisinde devam eden M yüz on bir motorunu kullandı Mercedes. yüz on üç modelinde bin dokuz yüz doksan sekiz C C'lik bir motordu ve yüz yirmi dokuz beygirlik gücü vardı arkadaşlar. doksan altı yılından iki bin üç yılına kadar da bu aracın üretimi devam etti. Şimdi e, bazen Klasikotom Instagram sayfamdan da bana soruyorsunuz e, işte benzinli Vito alalım mı diye. Ben çok fazla e, şey yapmıyorum, sıcak bakmıyorum benzinli Vito'ya. Niye sıcak bakmıyorum? Eğer benzinli Vito'yu alıp mevcut haliyle tüp takmadan kullanacaksanız bence alın. Ama e, L P G taktığınızda e, minibüsün, yani sizin oturduğunuz alanın içinde e, bir L P G tankı olacak. Bu da zaman içinde birçoğunuzun bildiği gibi içine koku yapabiliyor. O yüzden ben çok tercih ettiğim bir şey değil. Artı burada e, Şu konuda her zaman altını çizmek gerekir. Bu yeni bir sistemdi o zaman. Mercedes'in uyguladığı, yani arkadan itişli bir otomobili önden çekişliye çevirmesi. O yüzden de bir takım hani böyle birebir ya yüz yirmi dört kasa ile aynıdır şeklinde bakmamanız lazım konuya. Çünkü yüz yirmi dört kasa önden çekişli bir otomobil değil, arkadan itişli bir otomobil. O yüzden de hani yüz yirmi dört kasanın bu kadar çok rahat kullanılıyorsa neden bu araç kullanılmasın gibi bakmamak lazım. Her zaman şuna dikkat etmek gerekir. İkinci el piyasasında bir araç ne kadar çoksa, e, Türkiye'de de o araç o kadar çoktur. E, örneğin ikinci, atıyorum yüz tane araç varsa ikinci elde en az bin tane de kullanılan araç vardır gibi düşünün. E, dolayısıyla parça konusunda da daha rahat edersiniz. E, o yüzden de ben benzinlisine bu, bu nedenle çok şey bakmıyorum. Türkiye'de çok fazla görmeyeceğiniz e, birinci seride Vito'nun yüz on dört modeli, bu videoda gördüğünüz V iki yüz otuz diye geçen modeli vardı. E, lüks modellerinde V iki yüz otuz, normal minibüs modellerinde de e, yüz on dört Vito diye satıldı bu araçlar. Bu da yine Mercedes'in e, o dönemdeki işte iki yüz otuz E modelinde kullanılan e, M yüz on bir yine motoruydu. iki bin iki yüz doksan beş C C'lik benzinli, sıralı dört silindirli ve yüz kırk üç beygir gücünde bir motor kullanıldı. Bunun haricinde e, bir de bin dokuz yüz doksan yediden iki bin üç yılına kadar V iki yüz seksen adında e, bir motoru vardı. altı silindirli. Bu araç e, Volkswagen'den temin edildi. Volkswagen'den e, Mercedes bu motoru aldı. Bu motor V R altı diye geçen enteresan bir motor. Yani ne bildiğimiz tam bir V motordur, ne de bildiğimiz tam bir sıralı motordur. Ee, şeydir, e, silindirler birbirine çok yakındır ve V açısı da çok diktir. O yüzden V R altı e, diye adlandırılıyor ve sıralı tek bir hat üzerindedir. E, bu, bu değişik bir motor. E, bu Transporter'da da çok kullanılmış bir Volkswagen tarafından kullanılan bir motor, bilen biliyordur. iki nokta sekiz litrelik iki bin yedi yüz doksan iki santimetre küplük bir motordur bu. Ve yüz yetmiş dört beygirde gücü var.
doksan yedi yılından iki bin üç yılına kadar da bu araçlar üretimine devam etti. E, dediğim gibi bugün e, sahibinden nokta com'a baktığımızda e, benzinli olarak e, toplamda yüz yetmiş tane aracın içinde, yüz yetmiş yüz seksen tane aracın içinde sadece benzinli üç dört tane araç olduğunu görüyoruz. Bu da benim sizlere ne demek istediğimin sanırım anlatmış oluyor. Bunun dışında şimdi dizel modellerine bakalım. Zaten esas lokomotif şey oydu, dizel motorlardı. Dizelde birinci seride Mercedes ilk başta makyaj öncesinde, onun da altını çizeyim, bin dokuz yüz doksan dokuzun Mart'ında makyaj oldu ama bu makyaj çok önemli bir makyaj değil. Aslında motordaki yeniliklerle ilgili bir makyajdı. doksan dokuzdan itibaren Mercedes'in C D, yeni, o zamanki daha yeni teknoloji olan C D I teknolojisini kullanmaya başladı. Şimdi dizelde ilk gelen araçlarda benim işte ilk başladığımda ve çok da talep görüyordu, görüyordu Türkiye'de. Özellikle panel vanlarını çok satıyorduk. Ve o dönemde panel van araçları alıp minibüse çeviren de çok fazlaydı. Çok rahattı şeyler, panel vandan araçları minibüse çevirmek. İşte V I P yapılma olayı da çok modaydı o dönemlerde, yeni başlamıştı çünkü. Ee, burada iki tane ayrı motor görüyoruz. Bu motoru aslında e, birincisi yüz sekiz dizel, e, normal dizeldir bu. İkincisi de e, yüz on dizel diye geçen turbo dizel motoruydu. E, hacimleri aynı, sadece turbodan kaynaklı güç artışı var. Normal dizel yetmiş dokuz beygirken turbo ile yüz on dizelde, turbo dizelle doksan sekiz beygire çıkıyordu aracın motor gücü. Bu motor bizim çok aşina olduğumuz W yüz yirmi dört serisinde kullanılmakta olan iki yüz dizelden bildiğimiz O M altı yüz bir motoru arkadaşlar. O M altı yüz bir motorunun iki bin iki yüz doksan dokuz C C'lik gücündeki revize edilmiş halidir. Yani birebir aynı o parçaları alıp buna kullanamazsınız çünkü hacimleri farklı. altı yüz iki motordaki şey de uymaz. altı yüz ikilerde çünkü iki buçuk litrelik motoru vardı. Ama te-, şeyde temelde iki yüz dizelin motorunu Mercedes aldı. Biraz daha güçlendirdi. E, hacmini biraz büyüterek e, yetmiş dokuz beygire çıkardı ve ticari araçlarında e, bu motoru kullanmaya başladı. doksan altıdan doksan dokuza kadar e, bu yetmiş dokuz beygirlik ve turbo modellerinde yüz on dizellerde e, doksan sekiz beygir güç, güç çeviren e, bu motoru kullandı. Daha sonra doksan dokuzdaki makyajdan sonra, Mart'taki makyajdan sonra yüz sekiz C D I, yüz on C D I ve Türkiye'de en fazla, e, satılan, e, yüz on iki C D I ile O M altı yüz on bir motorlarını, e, devreye soktu. Bu motorlar, e, yine Mercedesçilerin çok aşina olduğu, e, W iki yüz iki serisinde kullanılan, e, iki yüz yirmi C D I motoru ve, e, iki yüz on serisinde çoğunlukla kullanıl-, kullanılmış olan Mercedes tarafından E iki yüz yirmi C D I'ın birebir motorunun aynısının enlemesine koyulmuş şeklidir. Ama bu enlemesine koyulmuş ve önden çekişe çevrildiğinden dolayı, e, çıkan artı sorunlar vesaireler, bunları, e, ayrıca konuşacağız. Şimdi O M altı yüz on bir motorunda yüz sekiz C D I, bunların hepsi turbo dizeldir. Artık normal dizel C D I motor geçildikten sonra kullanmadı Mercedes. E, yüz sekiz C D I'da, e, seksen iki beygirlik bir motor vardı. E, yüz on C D I'da yüz iki beygirlik bir motor vardı. Türkiye'de en çok karşınıza çıkacak olan yüz on iki C D I'da ise yüz yirmi iki beygirlik bir motor vardı. Şimdi ikinci eline baktığımızda, e, Türkiye'deki yüz yetmiş altı tane şu anda sahibinden nokta com'da araç, e, satışa sunuluyor. Bir de bunları çok aramayın diye minibüsten, e, minibüslere falan bakmayın. E, sahibinden nokta com'a bakarken minivan ve panel van kısmında bunlar listeleniyor. E, o yüzden kafanız karışmasın. E, ve yüz on iki C D I, e, şöyle söyleyeyim, yüz sekiz C D I altı tane var. yüz on C D I yirmi bir tane var. yüz, yüz, e, yüz on iki C D I ise yüz on tane ile en fazla üretilen, e, üretilen demeyeyim de yani şu anda ikinci elde satışa konu olan araç. E, buradan da şunu görüyoruz. Yani örneğin yüz on, yüz on tane araç varsa minimum iki bin üç bin tane de, e, bence, e, belki daha bile fazla kullanımda araç vardır. E, şimdi çok fazla bu motordan olduğu için fabrika verilerinden biraz sizlere bahsedeyim. Bu yüz on iki C D I'ın. O M altı yüz on bir motoru dört, e, sıralı dört silindirli, yüzde on beş, e, on beş derece geriye doğru eğimli ve enine yerleştirilmiş bir motor. iki bin yüz elli bir C C hacminde gücü var. E, üç bin sekiz yüz devirde doksan K V yani yüz yirmi iki beygir, e, güce ulaşıyor ve üç yüz Newton metre tork çeviriyor. Silindir başına dört valfli, e, üstten iki eksantrik milli, e, bir motordur bu.
E, C D I teknolojisi Common Rail Direct Injection dediğimiz, e, Bosch'un üç pistonlu yüksek basınç pompasıyla çalışan bir, e, sistemdir bu. E, şasisine baktığımız zaman, e, normal standart Vito'larda, e, helezon yaylar ve amortisörler vardır. E, V iki yüz otuz diye geçen veya işte bu, e, dizellerinde bu motorda V iki yüz yirmi C D I diye geçen araçlarda da arkada, e, daha sonra kullanıcısının başına bela olan havalı süspansiyon sistemi vardır. E, sadece arkadadır bu havalı süspansiyon sistemi. Arkaya yük bindiği zaman tekrardan seviyeyi normal olması gereken yere getirir bu sistem. Konfor açısından da çok konforludur. Ee, şey, e, Türkiye'deki de V I P araçlarda da çok tercih edilen bir şeydi bu. Şimdi, e, şanzımanına baktığımızda, e, manuel beş vitesli Getrag şanzıman kullanılmış. Getrag G T O yirmi sekiz tire beş, e, şanzımanı var. Otomatik şanzımanlarda ise Z F dört H P yirmi şanzımanı kullanılmış arkadaşlar. E, sıfırdan yüze on yedi buçuk saniyede manuel vitesle, e, ulaşıyor. Yakıt tüketimi de, e, şehir içinde on buçuk litre, şeyde, e, doksan kilometre sabit hızda altı buçuk litre, yüz yirmi kilometre sabit hızda ise sekiz litre fabrika verilerinde yakıt tüketimi var arkadaşlar. E, adet olarak fabrika verilerinde adetlerini vermemişler. O yüzden, e, bunu şey yapmayacağım. Şimdi biraz hem, e, aracın, e, Vito'nun, e, genel anlamdaki sıkıntılarından bahsetmek istiyorum ama bunlara da bahsetmeye korkuyorum. Niye korkuyorum? Şimdi, e, birçok arkadaş beni bir motorcu, motorcuymuşum gibi işte şurasında şu var, problem var, ne yapayım? Burada bu problem var, ne yapayım şeklinde sorular soruyorsunuz. Her zaman dediğim gibi benim uzmanlık alanım, e, otomobil satıştır arkadaşlar. E, ben bir motor ustası değilim. E, size, e, faydası olsun diye, e, iki tane link bırakacağım aşağıya. E, bir tanesi, e, Mengerlerin benim zamanımdaki, e, bu işte duayen olan ustalarından bir tanesi Saadettin Usta'nın, e, şeyine sizin ulaşabileceğiniz bir linkini bırakacağım açıklama kısmına. Bir de, e, yine, e, YouTube'da videoları da olan Rize'de bir arkadaşımız var, Emre Kocaman adında. E, Vito Aşkı Yaşam Tarzı diye bir kanalı var. Onun da bağlantısını koyacağım. Özellikle o arkadaş, e, bu Vito kullanıcılar için bence çok e, şey, e, bir piyango niteliğinde bir arkadaş. E, çünkü çok başarılı restorasyonlar yapıyor. Araçları düzgün hale getirebiliyor. E, bunlardan faydalanabilirsiniz. Sorunuz varsa da oradan o arkadaşlara sorabilirsiniz arkadaşlar. İkinci eline baktığımızda fiyatların üç yüz binden başlayıp beş yüz binlere kadar çıktığını görüyoruz. Aslına bakarsanız üç yüz dört yüz bine bugün e, ailenizle e, binebileceğiniz bir Mercedes marka bir araç alıyorsunuz. Bence e, güzel bir alternatif. Minibüs tarzında bir araça e, binmek isteyenler için, e, ailesi kalabalık olanlar için bence güzel bir alternatif. Önemli olan sadece e, piyasada bulması çok zor olan düzgün oynanmamış araçları bulabilmek. Bu da çok zor. Çünkü kilometrelere baktığımız zaman ikinci el piyasasında ortalama iki yüz binlerden başlıyor. Normaldir çünkü dizel minibüs bunlar. İlla ki insanlar bunu kullanmak için alıyor. Aslında normal bile değil. Çünkü normalde dizel bir aracın en az e, yılda otuz kırk bin kilometre minibüs tarzındaki bir aracın yapacağını düşünürseniz e, az bile kullanılmış araçlar baktığınızda normalde e, yirmi yıllık bir aracın e, iki bin model olduğunu düşünün. yirmi beş yıllık bir aracın bugün e, otuz bin kilometreden hesaplasanız e, altı yüz bin e, çok çok geçmiş olması lazım araçların. altı yüz, yedi yüz bin, sekiz yüz binlerde olması lazım. Ama dediğim gibi e, kilometrelerine oynanmanın haricinde çok fazla e, bu araçlar garantiden çıkalı yıllar olduğu için ve kullanan kişilerin bütçesinin de belki de el vermediği için olsa gerek çok fazla e, şey göreceksiniz. Özellikle o Emre e, kardeşimizin videolarını izleyin. Nasıl isyan ediyor göreceksiniz saçma sapan yapılan işlemlerden dolayı. Benim de zaten her zaman sizlere anlatmak istediğim şey bu. Yani mesele arabayı alıp e, ikinci elde yirmi yirmi beş yıllık arabayı almak değil, yürütebilmek önemli arkadaşlar. Çünkü araçlar e, garantiden çıktıktan sonra hem orijinal parçadan uzaklaşmış oluyorlar hem de e, olması gereken e, deneyimli, işi bilen ustalardan uzaklaşmış oluyorlar. Bu sefer de kara düzen, e, saçma sapan e, şeylere gidiliyor, tamiratlara gidiliyor. Bu da kaş yapayım derken araçlar üzerinde göz çıkarılabiliyor. O yüzden e, bu özellikle C D I modellerinde e, işte e, C D I'dan e, birçok C D I'nin otomobilini de alsanız başınıza gelebilecek olan işte enjektör problemleri, işte E D C problemi, E G R problemi, turbo problemleri gibi birçok problemlere hazırlıklı olmanız lazım. Benim size her zaman tavsiyem şu yönde: bir aracı aldığınız paranın en az yüzde yirmi beşini kenarda o aracın sürpriz masrafları için veya restorasyonu için cebinize koymanız gerekiyor alırken. E, bu, eğer bu paraya sahip değilseniz kesinlikle böyle yirmi yirmi beş yaşındaki araçlara çok fazla yeltenmeyin diyorum. Daha fazla yüksek model, daha az kilometreli araçları almanız her zaman sizin için daha avantajlı olacaktır. Arkadaşlar, özellikle kullanıcı, kullanan kişiler tarafından yorumlar kısmından da tecrübelerini yazarlarsa aracı almak isteyen kişilere de şey olacaktır, ışık olacaktır. Klasikotom Instagram sayfamıza binek araçlarınızı gönderebilirsiniz. Ticari araç yayınlamıyorum orada. yüz binden fazla şeyimiz var, takipçimiz var ve Ticaret Bakanlığı'nın önergeleri ışığı altında oradan güzel bir şey yakaladık. Satılık araçları oradan görebilirsiniz. Onun da linki açıklama kısmının en üst tarafında göreceksiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.